Ona göre dikkat edelim. Dünyada yerimizi belli edelim. Allah'ın alimlerini, velilerini, dostlarını sevelim. Biz o alimlerden değiliz. Biz o velilerden değiliz. Ama biz onları sevenlerdeniz elhamdülillah. Resulullah'a sordular ki sallallahu aleyhi ve sellem: El meru yuhibbul kavme ve lemma yelhak bihim. Ya Resulallah, bir adam bir cemaati seviyor, bir alimi seviyor, bir veliyi, bir şeyhi, bir evliyayı seviyor. Fakat onlara amelce yetişemiyor. Onlar kadar namaz kılamıyor, gece teheccüde kalkamıyor veya onlar kadar nafile oruç tutamıyor, onlar kadar ilmi yok, dua bilmiyor, Kur'an bilmiyor, tefsir, hadis, yani tabii onların ilmine yetişmek herkese mümkün değil. Bu adamın hali ne olur? Soruluyor. Resulullah Efendimiz de buyuruyor: El mer'u mâ men habbe. Kişi sevdiğiyle beraber olur. Yani onun kadar amel edemese de, çünkü onun kadar namaz kılamasa, zikredemese, Kur'an okuyamasa, dua yapamasa, onu sevdiği için onunla beraber olur. Bir sahabeden bir zat geliyor.